Şimdi arkadaşlar özdeşlikleri daha iyi çözmek ve anlamak için çarpanlara ayırma metotları ve yöntemleri de diyebilirsiniz. Şimdi burada birinci madde demişiz ki ortak çarpan parantezine alma yöntemi. Zaten tanıtmışız size. Tabii bunu renk değiştirelim, daha rahat görelim arkadaşlar. Kırmızının dışında bir renk seçelim. Tekrar şey yapalım. Şurası çarpanlara ayırma yöntemleri demişiz. Bir de ortak çarpan parantezine alma yöntemi. Yani tanımda da zaten belirtiyoruz. Bir ifadede, şuradan dikkat edin. Bir ifadede ortak çarpan varsa bu ifade çarpmanın toplama işlemi üzerinde dağılma özelliğinden yararlanılarak çarpanlarına ayrılır. Örnekte vermişiz mesela buradan. Hemen dikkat ederseniz burası x artı y vermişiz. Bir her sayı önünde gizlidir yazabiliriz. İlla öyle olmak zorunda değil. Mesela 2x artı 2y'yi ortak paranteze alırken arkadaşlar hemen buradan 2 ortaktır. Şurası 2 parantezinde x artı y de yazabilirsiniz. İşte bu şekilde göstermeye çarpanlara ayrılmış biçimi diyoruz ve buna dikkat ediyoruz. Buradan mesela örneklerle gitmişiz. Tabii ki örnek vermişiz. Başka örneklerle de açacağız. Buradan demişiz ki dikkat edin. X artı y'yi eksi 1 parantezine alırsanız bunlar eksi eksi olmuş. Dikkat edin. Yani şunu çarparsanız böyle dağılma işlemini kullanırsanız burayı bozmaması lazım. Başka bir tane örnek daha gösterelim. Diyelim ki buradan mesela 3x eksi 3 tane y olsun. Hemen eksi 3 parantezine alırsak yahut da bunu 3 parantezine alırsak, eksi 3 parantezine alırsam şu x ile y'ler arası eksi ise yer değişecektir mesela. Şurası hemen yazıyoruz. İşte ne olacak? Y şöyle. Y eksi x olacak. Yani bunu dağıttığınızda arkadaşlar aynen baştaki ifadeyi elde etmeniz lazım. Burası aynı şekilde burasını dikkat edin, bir parantezine alırsak demişiz değişmiyor. O zaman x eksi y'yi arkadaşlar, x eksi y'yi şuradan eksi 1 parantezine alırsanız yer değişir. Yani şu şekilde x eksi y olur diyebiliriz. Çünkü buradan da aynısını göstermiş size. Burada dikkat etmeniz gereken hangi sayının parantezine alırsanız o parantezi alacaksınız. Örneklerimizden daha iyi görüneceksiniz. Şimdi dikkat edin. Mesela buradan x parantezi ortak, x ortak. O zaman x parantezinde m artı kalan sayıları aynen yazıyoruz. Parantez içinde katsayılar diyoruz ona. Eşittir. O zaman x dışarıda kalırsa m artı n şeklinde. Her ikisi eşit mi? O zaman doğru. Buraya bakıyoruz. X ortak, x ortak. Hemen x parantezini x'i dışarıya alıyoruz. Diğer x'in yanındaki katsayıları parantez içinde yazıyoruz. Şurası artı olacak arkadaşlar.
Şimdi burayı düzeltiyoruz. Burası artıydı, az önce eksi olması gerekirdi. Eksi ile gösteriyoruz. Burada zaten şuraya dikkat edin arkadaşlar. X, x ortaksa x'i dışarıya alıyorum. 6 işaretledim. A eksi B kaldı. Eşittir. Bakalım onun dediği oluyormuş. Evet. Bu şekilde oluyor. Demek ki eşittir. Bu eşitlikleri böyle ortak paranteze alacağız. Çarpanları ayırma da bize lazım olacak. Mesela şurası dikkat edin. Şu x küpü buraya x çarpı x kare şeklinde yazmışız. Burasını da x kare çarpı 4. Dikkat edin, kırmızıyla da zaten göstermişiz bunu. Şunları göstermişiz. Paranteze almışız. X kare parantezini aldığımızda bunlar yanında kalanları parantez içinde işaretleriyle beraber yazıyoruz. Yani buradaki eksiği kullanarak bunlara dikkat ediyoruz. Devam edelim. Buradan da 3 tane mesela durum var burada söz konusu. Dikkat edin. Şurada bir eşitlik var. Şuraya kadar dikkat edin. Şuranın açılımı yazmışız. Ve buranın da açık şekli bellidir arkadaşlar. Dikkat edin, burası x artı y ortak, x artı y ortak, x artı y'yi dışarıya almışız. Buradan ne kalmış? X artı y. Burada ne kalmış? 3. Parantez içinde yazmışız. İşte bu şekilde yazmaya çarpanlara ayrılmış şekli diyoruz. Çarpanlara ayrılmış. Desek ki mesela bu soruda aşağıdakilerden hangisi bu ifadenin çarpanlarından biridir? Parantez içinde ya x artı y ya da ikinci parantez. X artı y artı 3. İkisinden biri. Buna dikkat ediyoruz. Şimdi bunlara da ikinci örneğimizde de dikkat ettiğimizde bir dikkat edin arkadaşlar. Bunları açarsam dikkat et. X kare x çarpı y şeklinde. Bir de y bu şekilde, arada eksi var. Burada da y, y kare y çarpı y çarpı x. Buraya dikkat ederseniz kırmızıyla göstermişiz, x y ortaktır. Onu dışarı aldığımızda x eksi y parantezi kalıyor. Şurasını anlatmıştık arkadaşlar. Yine de değinelim buraya arkadaşlar. Dikkat edin, şuradaki x kare burada x çarpı x y, y olarak yazılmış. Buradaki y kare buradan y çarpı y, x de yazılmış. Buradan dikkat edin, kırmızıyla gösterdiklerimiz ortak parantezini aldığımızda burası x eksi y parantezi kalmış. Örnek vermişiz ortak çarpan yöntemine uygun bir şekilde. Şimdi dikkat edin, buradan bana bir eşitlik vermiş. Yani x artı y eşittir 5 demiş. Burası x çarpı z, y çarpı z eşittir 20 demiş. Şimdi buradan yola çıkarak arkadaşlar dikkat edin. Şu birinci eşitlikte hemen z'lerin ortak olduğunu görüyorum. Dışarıya alıyorum. Zaten ben buraya x artı y'nin kaç olduğunu biliyorum. Örneğin bana vermiş 5. Yerine 5 yazıyorum. Şurası da 4 çarpı 5 düşünürsem hemen buradan z'nin 4 olduğunu görüyorum arkadaşlar. Ya da buradan x 5 yerine yazdığımızda 5'ler giderse 20'yi de 5. Buradan dikkat edelim. 5'ler 5'leri sadeleştirmiş. Burada z kaldı. Burada da 5 5'i götürmüş. Yani 20'yi 5 çarpı 4 şeklinde buradan z'nin 4'e eşit olduğunu görüyoruz. Çok da güzel bir örnek. Devam edelim.
Kendimiz biraz örnek türetelim arkadaşlar. Daha iyi anlamak için. Şimdi bazı sorularda mesela bize verilir ki mesela şunu şöyle yap, bunu böyle yap. Mesela biz nasıl yaparız? Şöyle böyle dediğimizi yazalım. Şimdi burası x eksi 2'dir diyelim. Parantez karesi artı mesela şurası 5 tane x atıyoruz eksi 10. Bunu ortak parantez yöntemiyle gösterirsem nasıl gösteririm? Şimdi bir kere şurasına dikkat edin. Buranın altını çiziyorum, parça parça yazacağım. Burası x eksi 2 çarpı şurası x eksi 2. Şurası da dikkat edin, burası 2 çarpı 5 değil mi? Şurası da artı 5 parantezini alırsanım daha kolay gözüküyor her şey. X eksi 2 yazıyorum. Dikkat edin. Buradan x eksi 2, buradan x eksi 2 ortak mı? Daha rahat görürüz. Hemen x eksi 2'ye yazıyoruz arkadaşlar. Burası da parantez açıyoruz. Burada ne kaldı? X eksi 2. Burada ne var? 5. Dikkat edin. Hemen bunu böyle devam ettirdiğimizde x eksi 2 çarpı şunları topluyorum, şu sayıları. Artı 3 etti. Yani x artı 3 edecek. Dikkat edin, son şekli çarpanlara ayrılmış son şekli budur. Devam ediyoruz. Bir tane daha örnek verelim. Mesela diyelim burası x kare ne olsun? Eksi 2 tane x eksi 1 olsun. Burası da diyelim bu böyle göstersin bize. Burası da artı desin ki x eksi 1 olsun. Hatta buraya artı yapalım arkadaşlar. Daha rahat gözüksün. Şimdi dikkat edin, çarpanları ayırma yöntemiyle bu bir yerden tanıdık geliyor arkadaşlar. Şöyle daha bunlara gelmedik ama yine de görelim. İki sayının çarpımı, yani burayı verecek, toplamı da buradaki sayı. Çarpımı burayı, toplamı burayı verirse. Bunu da x x olarak düşünürseniz arkadaşlar x eksi 1 burası 1 olacak. X eksi 1 silelim daha düzgün çıksın. Şurası önce şunları böyle bir yanaştırın arkadaşlar. Bunu bu şekilde yazmaya, işte bu şekilde yazmaya x eksi 1 böyle yazmaya diyoruz arkadaşlar. Bir de burasını dikkat edin, artı 1 parantezine alırsanız x eksi 1 daha kolay çıkartırsınız. Şuradan dikkat edin, x eksi 1, x eksi 1 ortak oldu. X eksi 1 çarpı burası x eksi 1 artı 1 şeklinde de yazabilirsiniz. Bu birler birbirini götürüyor. Ne kaldı burası? Dikkat edin. X eksi 1 çarpı x şeklinde. Bu en son şekline işte x eksi 1 çarpı x en son şekline çarpanlara ayırmış biçimi diyoruz. Ya da bunu baştan arkadaşlar şu ile şunu toplardınız götürürdünüz. Bu ile bunu götürürdünüz daha rahat. Bunu şu şekilde açık şekliyle yazıyorum. Şu ile şunu toplarsanız arkadaşlar hemen burası x kare ile toplanacak bir şey yok. Eksi x Buradan da hemen bunu görebilseydiniz daha rahat çözerdiniz. Bunların toplamı da 0 olur. Yani şurasını da bu şekilde de x parantezine alırsam x eksi 1 kalıyor. Buna da dikkat edebilirsiniz.